Ya beni.
Tamam tut. Tut.
Mikrofon tutuyoruz mu böyle?
Tut.
Tamam, beş dakika yeter. Yenileme idmanı ama yine bir beş dakika size, tamam. Görüntü olsun yine.
Transfer yasağının avantajları da var, dezavantajları da var. Ee, içeride bunu arkadaşlarımızla değerlendiriyoruz, konuşuyoruz. Ee, güzel bir ortamımız var. Geçen sene de bunu söylemiştim. Ee, güzel bir aile ortamı var. Ee, iyice her şey pekişti. Herkes birbirini daha iyi tanıyor bu sene. İnşallah bunu biz avantaja çevirmek istiyoruz. Zaten burada herkes elinden geleni yapıyor. Başkanımızdan aşağı tutun, personelimiz, e, herkes elinden geleni yapıyor bize bu ortamı sağlamak için. Biz de her şeyin farkındayız. İnşallah sahada e, bu birlikteliğimizi sahaya yansıtıp iyi sonuçlar alarak e, bunu göstermek istiyoruz. E, artık çok e, kısa bir süre kaldı. Hep birlikte e, bir bütün olmalıyız. Taraftarımız, camiamız, sizler basın mensupları hep birlikte e, el ele verip e, bir bütün haline gelip bu işi e, en iyi şekilde görevimizi yerine getirmeliyiz. E, bir bütün olup bu işi başarmalıyız. Bizi çok daha zor bir sezon bekliyor. Bunun herkes farkında. E, kalite gitgide art- artıyor ligde, görüyorsunuz. Transferler yapılıyor. E, bizim için transfer yapamadık. Dezavantaj da olabilir, avantaj da olabilir. Bunu avantaja çevirmek için elimizden geleni yapacağız. İnşallah hepimiz için güzel bir sezon olur. Şimdiden herkese hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız güzel bir sezon diliyorum.
Gariplik var. Gidiyor. Ha. Yok başı geldiğinde diğeri de gelmiş oldu. Sadece sonunda kurtuldu.